Evet, bugün biz Yusuf Fırat'la birlikte Kazan'da dayımızın bahçesine geldik. Şimdi Yusuf'la kum oynayacağız. Biz her yere kepçelerini, kamyonlarını götürüyoruz Yusuf'un. Çünkü çok seviyor. Şimdi de hatta kepçesiyle kum koyuyor. Burada da çöp kamyonu var yine. Bunu da getirmiş Yusuf. Buradan kumu alıyoruz. Böyle. Yusuf getir. Nereye koyalım? Buna koyalım. Hı. Sonra burada bir tane de temizlik kovamız var. Onun içine de koyalım Yusuf. Hı. Sen de koy, ben de koyayım. Tamam mı Yusuf? Çocuklar, elime ne gelmiş bakın. Karınca gelmiş. Yusuf, elime karınca gelmiş. Neyse tamam, ben de oturdum. Hı. Hı, şöyle koyayım şunları. Hı, sen de koy anneciğim, evet. Hı. Hı. Ay, hadi bakalım. Hadi Yusuf, ben de koyayım şuna. Hı. Şöyle koyayım. Hı, buraya da koyayım. Hı. Seni kamyonuna da koyayım mı Yusuf? Şöyle koyayım, getir getir getir. Hı, koydum. Sonra buna da koyayım. Hı, buna da koyayım. Hı. Ah, ah, ayağıma bir şey
Anne de.
yapalım. Hı. Hı, böyle koyalım bir de. Hı. Sonra böyle koyalım. Size etrafı da göstereyim arkadaşlar. Şurada bakın salıncak var. Burada ağaçlar var. Böyle. Böyle bir yerdeyiz şu anda. Hava biraz bulutlu, yağmur yağabilir belki de. Yusuf da burada oynuyor.
Anne bak.
Ah, karınca mı var orada Yusuf? Bakayım.
Anne ay.
Bakın çocuklar. Bakın karınca var burada.
Anne ay ay anne ay ay ay.
Yusuf'un elindeki karıncayı gördünüz mü? Ver, ver. Nerede hani, nereye gitti? Yere düştü herhalde karınca.
Anne bak. Ay ay.
Ver, ver, ver. Tamam öyle. Şöyle yap, yere düşsün. Böyle yap, elini çırp, yere düşsün. Hı. Tamam. Hı, şimdi tamam, oyunumuza devam edelim. Hı, bunu dolduralım. Tamam.
Anne uf.
Evet teyzesi, hadi şimdi teyzesi geldi. Otur bakalım Ayşe yanına. Yusuf bir tane kürek de Ayşe'ye ver.
Doldurayım mı?
Yusuf teyzesine Ayşe diyor. Hatta ben geçen yolda bir teyze gördüm. Teyze dedim karşıdaki bayana.
Şunu çekeyim.
Anne teyze Ayşe diyor. Yani teyzelerin tümünün adının Ayşe olduğunu düşünüyor Yusuf.
Anne.
Heh.
Anne.
Ayşe, evet Ayşe. Ha, otur Ayşe, sen otur. Evet teyzesi. Hı. Hadi oynayın bakalım. İki tane bebek var şu anda karşımda.
Biraz su getirsene.
Su getireyim. Şimdi ben çocuklara su götürüyorum. Suyu dökeceğim. Çamur yapacaklar. Nereye dökeyim? Nereye dökeyim?
Buraya. Dur.
Döküyorum. Döküyorum, döküyorum.
Şöyle.
Hop. Ha, havuz oldu değil mi Yusuf? Hı, tamam hadi şimdi çamur yapın. Pasta yapabilir misiniz onunla Yusuf?
Ne?
Kale yapacağız.
Neden? No. Hayır diyoruz, hayır. Evet, bakalım nasıl bir şekil çıkaracaklar. Yusuf çöp kamyonunu niye getirdi?
Ne?
Çöp kamyonunu niye getirdin?
Anne ku.
Ha, kum mu koyacaksın çöp kamyonuna? Tamam. Hı, kalk bakalım.
Gel bak bunu dolduralım.
Anne bu.
Heh, nereye gidiyorsun? Tamam hadi orada dur.
Anne.
Heh, tamam ben de oraya oturayım. Hı. Biraz sonra gidelim de kayısı toplayalım mı Yusuf?
No, dede.
Ha, deden mi alsın kayısıyı? Tamam. Bizim çocuklar bir şeyler yapıyorlar. Ne yaptınız şimdi Ayşe?
Yusuf bak.
Heh, pasta mı yaptınız? Ne bu, kale mi?
Kale.
Hı. Yusuf hala kepçeyle kamyona dolduruyor kumları.
Yusuf, Yusuf.
Ayşe de kale yapmış.
Yağmur yağıyor.
Aa, kale çıktı buradan.
Yağmur yağıyor.
Biraz yağmur yağıyor arkadaşlar. Biz videoyu tamamlıyoruz. Kanalımıza abone olursanız seviniriz.